Bu da ne böyle ananı şerefsiz. Ananı s*** çocuğu. Yürü git lan. Kaç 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 Eren kaç. Kaçamaz mısın? Lay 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 lay. Kaçamaz mısın? Merhaba. Merhaba çocuğu, ananı s**eyim senin. Saklan şuraya koyayım. Anasını s- şuraya bak ya.
Marco.
Kimse yok burada. Hadi git sen. Git lan yürü. Karanlıkta nasıl görüyor lan bu acaba? Mutasyon mu geçirmiş? Allah! Kaç kaç. <laughs> Geldi yavşak. Allah gördü o. Kaç ulan kaç. Bundan koyayım. Koş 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 koş. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ananı seveyim, ananı seveyim. Yakalayamaz ki. Kaç kaç. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Şerefsiz beni yakalayamaz ki. Ne oldu lan benamus, hadi gel de göreyim seni. Şunu değiştirek de. Namussuza bak ya. Ulan bırakmıyor geçecek şuradan dayı. Ayıp ediyorsun ama ha. Aynı yolun yolcusuyuz lan puşt. Gel gel gel, ananı seveyim senin, gel.